Hepinize selam arkadaşlar, ben Dinçer Tekin, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Python dilini kullanarak kendi chatbotumuzu, yapay zeka chatbotumuzu yapıyor olacağız. N L P teknolojisi, yani Natural Language Processing, doğal dil işleme Türkçesiyle doğal dil işlemeyi kullanacağız. Ee, yani aslında doğal dil işlemeyi direkt olarak kullanmayacağız çünkü doğal dil işleme için birkaç kütüphane var. Bunlardan faydalanmayacağız. Ben direkt e, difflib, yani Difference Library sanırım açılımı. Farklılık, yani o e, similarity, yani bu benzerliği ölçen bir kütüphane. Mesela hello kelimesi hell kelimesiyle ne kadar bağlantılı? Yüzde kaç uyuşuyor? ChatGPT'nin çalıştığı gibi, yani benzerlik üzerine kurulu bir sistem yapacağız. Bizimle konuşabilecek. Ee, biz eğitmeyeceğiz onu. Yani eğiteceğiz de tabii ki. E, train kısmını birazcık böyle input da yapacağız. Yani biz mesela şunu söylediğimizde şunu da filan şeklinde eğiteceğiz. Kendi kendisine eğitebilen diyeceğim. Ama veri tabanını tuttuğu için yani bir tık daha ChatGPT'ye benzeyecek ama ChatGPT kadar gelişmiş değil. NoSQL, yani JSON formatını kullanacağım e, yazarken veri tabanımız bir dosyadan ibaret olacak. Hazırsanız hemen başlayalım. Açalım Visual Studio Code'umuzu. File diyorum, new file diyorum, Python file diyorum. Bu arada bir haftadır YouTube kanalıma video atamadım. Sizlerden çok özür diliyorum. Ee, bir haftadır yani koşuşturmaca içerisindeyim. Birkaç vize işlemlerim vardı, onları hallettim. İşlerim vardı, onları hallettim. En son YouTube kanalına geldi sıra. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şu anda ekranda çıktığı gibi abone ol tuşuna basarsanız, hatta bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Evet, şimdi geçelim. Ne yapacağız? Bugün dediğim gibi difflib diye bir kütüphanemiz var. Tamam mı? Bak şöyle difflib yazıyorum. Görüyorsun. Difflib. Difflib nedir abi? Difflib'i yazıyorum. Nokta koyuyorum. Context diff diye bir fonksiyonu varmış. Bakın. Görüyor musunuz? Diff bytes diye bir fonksiyonu varmış. Differ. Differ bir class. Get close matches. Bak bu çok önemli. Biz bugün get close matches e, fonksiyonunu kullanacağız kodumuzda. Bu neymiş? Vereceğimiz ilk kelime, yani burada zaten yazmış word diye. Vereceğimiz ilk kelime ve sonra olasılıklar vereceğiz bir tane liste şeklinde. Iterable list. N dediği kaç tanesini, yani şunu, şu kelimeyi şunlarla karşılaştırdı ya. Bunlardan uyan kaç tanesini döndüreceğini söyleyeceğiz. Cut off'ta yüzde kaç oranında uyuşanları döndürsün onu söyleyeceğiz. Onun dışında H T M L diff falan şu şekilde birkaç fonksiyon daha var. Ndiff, restore, unified diff şeklinde. Fakat biz bugün şunu kullanıyor olacağız.
Bunu da hatta sizin için şöyle importlayabilirim. From difflib derim. Import get close matches as yakın sonuçları getir. Çünkü zaten hani aynı yakın sonuçları getir. Çok basit bir <laughs> Türkçe'ye çevirme işlemi oldu gerçekten. Bir de ne yapacağız? Hemen veri tabanımızı oluşturalım. File diyelim. New file, text file. Daha sonrasında JSON için hemen bir tane parantez açtım. Şöyle köşeye, şuraya zaten direkt geldi. Süslü parantez pardon. C T R L S dedim. Kontrol S. Kaydetmek için masa üstünü seçiyorum. Yeni bir klasör oluşturuyorum. Klasörümüze de akıllı chatbot diyelim. Seçelim, save diyelim ve gördüğünüz gibi kaydoldu. Fakat biz bunu yanlış kaydettik. Bunun ismi veri tabanımız ya da veri tabanı nokta json olsun. Evet. Daha sonrasında zaten bunu da hemen kaydedelim aynı yere. Ne diyelim? Uygulama nokta py. App diye kaydederim hep. Sizin için Türkçe yapıyorum. Şimdi biz bu JSON olarak yazacağız ya belli verilerimizi. JSON nasıl okuyacağız? JSON'u JSON kütüphanesiyle okuyacağız. Hemen JSON'u import ediyorum ve size birkaç tane kütüphanesini göstermek istiyorum. Dump en önemlilerinden. Dump'ı bugün kullanacağız. Dump ne yapıyor? Mesela herhangi bir e, JSON verisini <coughs> pardon herhangi bir JSON verisini bir dosyaya yazdırmanızı sağlıyor. Ayrıca bunu yazdırırken de kişiselleştirebiliyorsunuz. Kişiselleştirmekten kastım nedir? Bakın burada vermiş. Ensure S C olduğundan şey yap, emin ol. Circular e, verileri şey yap, checkle. Type JSON encoder. İşte indent e, boşluk bıraksın, kaç boşluk bıraksın. Separator'da ayrıcılar. Bunu da yine belirleyebiliyorsunuz. JSON dump bu şekilde. JSON başka ne var? Bakın iniyorum. Load. Bunu dosyamızı yüklemek için kullanacağız. Burada JSON load deyip e, dosyamızın işte veri tabanı JSON atıyorum. Buradan yüklenmesini sağlıyor olacağız. Onun dışında isterseniz hemen başlayabiliriz. Başka anlatacağım pek bir şey yok. Önce ne yapıyoruz? Def diyorum. Def'le fonksiyon tanımlıyoruz. Veri tabanını yükle diyorum. Bakın gördünüz. Veri tabanını yükle. Daha sonrasında ne diyeceğim? With open dosya açıyoruz. Bunu Python derslerinin dosya işlemleri bölümünden hatırlarsınız. Yapmıştık open. With open dedim. Hemen ben bir şuradan yolunu vereyim bunun. Bir saniye.
Yolu kopyaladım. Yapıştırıyorum. Hemen şuraları düzeltiyorum. Şu şekilde görüyorsunuz. Daha sonrasında buradan veri tabanı JSON diyorum. Bunu ne yapacak? Okuyacak. As dosya. Dosya olarak oku diyorum. Evet. Açtık, dosya şeklinde okuduk ve döngü, yani döndüreceğiz. Bir veri döndüreceğiz. Ne döngüsü? Bir veri döndüreceğiz. Bunu çağırdığımızda bir şey dönecek bize. Ne dönecek? JSON. Load kullanacağız demiştim. JSON'u yükle. Yani şu bir zaten JSON dosyası ya. JSON'u dosyadan yükle demiş olduk burada Python'a. Gördüğünüz gibi. Şimdi başka ne diyeceğiz? Verilerimizi çektik, yükledik yani. Tamam mı? Verilerimiz nasıl oluyor hemen söyleyeyim size. Şuradan bir saniye, akıllı chatbot. Evet, burada mesela verilerimiz şöyle duracak. Sorular, işte bir liste. Ee, şöyle soru. Türkiye'nin başkenti neresidir? Cevap Ankara. Tamam mı? Bu şekilde sorular tutacak. Bir sürü bir sürü burada böyle veri tutacak. Kendisi yazacak. Biz hiçbir şey yapmayacağız. Tekrar ediyorum. Kendi kendini eğitecek. Sadece bizden input alarak. Geçiyorum. Şimdi def diyorum. Veri tabanına yaz diyeceğim. Şimdi veri yazdıracağız. Veri tabanına nasıl yazacağız? Yani veri vereceğiz buna, bir veriler diyeyim. Belli bir veri vereceğiz ve bunu yazmasını isteyeceğiz. Yazarken de yine dosya işlemlerinden faydalanacağız. Şöyle kopyalıyorum şurayı. Şurayı W ile değiştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi bununla da tam tersi JSON dump kullanacağız. JSON dump diyorum. Obje, yani obje dediği ne burada? Veriler değil mi? Bizim veriler vardı. Verileri dosyaya yaz diyorum. Yazarken de boşluğu iki tane bırak. Bence güzel oldu. <laughs> Siz ne diyorsunuz? Tabii daha dosyaya yazdıktan sonra da göreceğiz. Daha sonra bir fonksiyon daha gerekiyor bize. Ne gerekiyor? Yakın sonuçları alıyoruz fakat hatta fonksiyondan önce şeyi tanımlayabiliriz direkt. Chatbot'umuzu tanımlayabiliriz. Chatbot diyorum. Chatbot. Ee, bu fonksiyonu yine çağırtıracağız. Main'de çağırtıracağız. Bu yüzden if name equals şöyle main yapıyorum ki e, en başına kodu çağırdığımızda önce şu fonksiyon oynatılsın diyorum. Evet, şöyle bir bakalım. Oldu. Şimdi Chatbot fonksiyonu çağrıldığında ne yapacağız? Öncelikle bir veri tabanımızı yükleyeceğiz. Tamam mı? Veri tabanını yükledik. Yüklediğimiz veri tabanını da burada V B diye kaydetsek ya da mesela şöyle kalsın. Veri tabanını yükledik. Şimdi bize sürekli mesela şöyle bir şey desin. Yani siz desin mesela, bıraksın şöyle bir input versin bize. Bunu nasıl sağlayacağız? Hemen onu da size gösteriyor olayım. While true döngüsüyle, yani sonsuza dek sürekli bizden input isteyecek. Sürekli bizden prompt. Bu ChatGPT istiyor ya, soruyor sürekli bir şey. Yazma alanınız var. Biz de bunu sağlayacağız kullanıcımıza. While true diyorum. Sonsuz döngümü oluşturuyorum o yüzden. Burada ne yapıyorum? Bu sefer soru diyorum eşittir. Yani prompt da diyebilirsiniz siz. Input diyorum. Siz diyorum. Pardon, siz diyorum. Daha sonrasında çıkmak için de bir çıkış kapısı bırakalım kişiye. Soru eğer çıksa, mesela çıksa breaklesin direkt döngüyü bozalım. Buradaki döngümüzü bozmak için. Yani burada eğer sizin yanına kullanıcı çık input'unu verdiyse direktman break, yani şu döngüyü iptal et, hiçbir şey yapma diyoruz burada. Şimdi peki asıl olayı unuttuk. Asıl olay nedir? Bizim verileri çektik ama veriler arasında karşılaştırma yapacağız. Difflib'i henüz hiç kullanmadık. Nasıl kullanabiliriz? Hemen bakalım. Öncelikle ben hemen bunu bir yeni bir fonksiyona taşımak istiyorum. Siz isterseniz fonksiyon olmadan devamını da yazabilirsiniz bu kodları. Def diyorum. Mesela yakın sonuç bul diyelim bu sefer de. Yakın sonuç bul diyorum. Peki neyle bulacak? Soru, yani bizim sorumuzu sorular kısmından, aynen öyle. Yakın sonuç soru sorular. Burada soru ve soruları gönderirsek callback olarak. Evet. Tamam. Yakın sonuç bu. Soru sorular dedik. Daha sonrasında eşleşen veri ya da eşleşen diyelim direkt. Yakın sonuçları getirden. Bakınız ne diyor? Word diyor. Word'ümüz neydi? Soruydu. Hangi possibilities'ten, hangi listeden e, olacak? Sorular listesinden olacak. Daha sonrasında bakınız soruları da verdik. N diyor. N kaç tane veri döndü? bir. Tamam mı? N bir. N eşittir bir değil. Direkt bir yazsanız da oluyor bu arada da sanırım. Ben yine de N bir yapayım. Cut off eşittir diyorum. sıfır nokta yedi mi yapalım? sıfır nokta yedinin üstünde eşleşenleri ver bana diyor. Mesela burada demek istediği olay o. Mesela atıyorum siz input kısmına, yani sorduğunda şöyle siz dedi ya mesela. Siz dedi, siz buraya merhaba yazdınız. Tamam mı? Bizim bu veri tabanında da hatırlıyorsunuz bizim bir veri tabanı vardı. Bizim bu veri tabanında da bunun karşılığı, yani Mer diyene işte iyi desin şeklinde var. Bu mer'i alıyor. Bu mer bununla ne kadar uyumlu? Bununla çok uyumlu. bir mesela bir nokta sıfır uyumlu. Çok uyumlu. Ama örneğin hava kısmı geldiği için sıfır nokta yediye düşüyor. Bu kelimeye karşılığı olabilir mi olamaz mı kısmı. Bu yüzden biz burada aslında buna göre bir cutoff belirleyeceğiz. Ben bunu bu yüzden sıfır nokta altı yapmak istiyorum. Hemen sıfır nokta altının üstündeki verileri bana versin. Eğer eşleşen veri varsa ilk elemana, yakın sonuçları getir demiştik liste şeklinde. İlk elemanı bana ver ya da eğer eleman yoksa, tamam mı? Hiçbir şey verme. None ver. Yani hiç yok de bana. Burada bunu demiş olduk. Daha sonrasında bu soruların cevaplarını çekeceğiz. Cevapları nasıl çekeceğiz? Def deyip hemen cevabını bul fonksiyonunu oluşturuyorum bunun için. Neyin cevabını bulacağız? Sorunun. Nereden bulacağız? Bakın burası önemli. Veri tabanından çekiyor olacağız. Veri tabanını yazdım bu yüzden. Peki for diyelim. Bir for döngüsü oluşturacağız. Soru cevap, soru cevaplar in diyorum. Veri tabanının sorular kısmında, bu dediğim yer tam olarak şurası bakın. Şu. Şunu alıyorum yani şu satırı burada çektim. Soru cevaplar in. Şu şekilde yapalım. Veri tabanı sorular kısmında döngüye bağladık. Eğer soru cevapların, bakın soru cevapların soru kısmı bizim şurada verdiğimiz, bakın şurada verdiğimiz soruya eşitse, tamam mı? Yani bu soru veri tabanında var ise diyorum. Ne yapacak? Direkt cevabını verecek değil mi? Soru cevaplardan sorunun direkt cevabını yapıştır. E yoksa ne yapacak? Yoksa direkt none. Yine hiçbir şey yok döndürsün. Evet, şimdi sanırım fonksiyonları yaptık. Deneyelim bakalım. Ne yapacağız şimdi? Gelen ya sonuç ya da gelen sonuç <laughs> ikisini birleştirelim. Gelen sonuç, yakın sonuç bul fonksiyonunu çağırıyor olacağız. Yakın sonuç bul bizim e, şuradaki fonksiyonumuz, hatırlarsınız burada yazmıştık. Yakın sonuç bulu nasıl yazmıştık hatırlıyor musunuz? Soru ve sorular verisini vereceğimizi söylemiştik. Sorular verisini verirken aklınız karışabilir. Ben orada özellikle duracağım. Anlatacağım size. Şimdi sorumuzu verdik. Soru neydi? Bizim input'tu. Fakat sorular verimiz elimizde yok. Nasıl vereceğiz?
Ee, yani normal bir köşeli parantezin içerisinde for döngüsü döndürüp değişkene atayarak vereceğiz. Hemen yapalım. Şöyle yapıyorum. Parantezleri açtım. Köşeli parantezleri. Daha sonrasında soru cevaplar diyorum yine. Soru cevaplardaki soru aslında bizim for soru cevaplar in veri tabanındaki sorular kısmında. Evet, bu ne oldu? Evet, veri tabanını tanımadı çünkü veri tabanını yüklede veri tabanını döndürdük fakat burada değişkene eşitlememişiz. Hemen eşitliyorum. Evet. Daha sonrasında burada yaptığımız olay şu, üstünde duracağım demiştim, durayım. Soru cevapların veri tabanındaki sorular olduğunu söyledim for döngüsüyle beraber. Ve bu soru cevapların her birindeki soru verisi burada liste şeklinde tutulacak. Yani örneğin oradaki soru kısmındaki veriler merhabadır, şudur budur. Hepsi burada sırayla liste şeklinde tutuluyor olacak ki karşılaştırma yapabilsin. Bakın buraya atlamayın. Daha sonrasında yakın sonuç bula başka bir şey vermiyorduk argüman. Aynen öyle. Çok güzel. Gelen sonucu hemen hallettik. Eğer gelen sonucumuz var ise, gelen sonuç varsa hemen verilecek cevabımızı nasıl buluyorduk? Cevabını bul. Değil mi? Cevabını bul. Soru, yani bizim inputumuz yine. Daha sonrasında bakınız ne yapıyorum? Bir dakika. Sorunun cevabını bulmayacak mıydık? Evet. Sorunun cevabını bulacağız ama burada aslında soru değil de bir saniye, cevabını bul. Evet, şu soru soru. Bizim olayımız soru. Fakat bu yakın sonuç buldan dönen verimiz varsa aslında get close matches daha mantıklı olur. Burada gelen sonuç yapalım. Veri tabanından diyelim. Daha sonrasında print f diyelim. F formatlamak için. Siz isterseniz önce yazıp daha sonra format da yapabilirsiniz. Aynı şey. Ben buraya f yazıyorum. Bot diyorum. Daha sonrasında verilecek cevabı yapıştırıyor olacağım. Hızlı bir biçimde else diyelim. Gelen sonuç yok ise demek burada. Gelen sonuç yok ise ne diyeceğiz? Botumuz mesela bize şey desin. Bunu nasıl cevaplayacağımı bilemiyorum. Ya direkt bilmiyorum. Bilemiyorum demesin. Öğretir misiniz diyelim. Ve diyelim ki mesela input versin bir tane de. Bu da yeni cevap eşittir input.
Öğretmek için yazabilirsiniz. Yazabilir veya geç diyebilirsiniz. Diyelim ki kullanıcı geç yazarsa da yine e, isterse öğretmesin şeklinde ayarlayalım. Daha sonrasında yeni cevabımız eğer geç değil ise, yeni case ne ya? Yeni cevabımız geç ise de diyebilirsiniz direkt. Ama ben geç değilse deyip hemen kodu kısaltacağım. Geç değil ise ne yapacak? Veri tabanındaki sorular kısmına ekleme yapacağız değil mi? Yani yeni veri öğrendiğinde ne yapacak? Tabii ki veri tabanının sorular kısmına yeni bir soru cevap kısmı ekleyecek. Yani aklına, beyninin hafıza kısmına yeni bir şey katacak. Tıpkı bir insan beyni gibi düşünebilirsiniz burada. Veri tabanının sorular kısmına append yapacağız. Append neydi? Biliyorsunuz listelerde. Append listeye bir şey yazıyorduk. Hemen JSON'a da append yapabiliyorsunuz. Soru diyelim. Sorumuz soru olacak. Cevabı da kullanıcının verdiği yeni cevap olacak. Evet, çok güzel bir şekilde yazdırdık. Şimdi bunu bir de veri tabanına kaydediyor olacağız. Veri tabanına yaz diyorum. Verilerimiz neydi? Verilerimiz veri tabanının yeni sorular kısmıydı. Bu yüzden veri tabanı diyorum. Veri tabanına yazdık, save ettik. E şimdi bir de teşekkür etsin değil mi? Botumuz bot. Teşekkürler. Sayenizde yeni bir şey öğrendim. Yani yeni bir şey öğrendiniz. Çok da basite kaçtık ama olsun. Bakalım. Bir yerde hata yapmadıysak botumuzun şu anda çalışıyor olması lazım. Bir çalıştırıp görelim. Hata yaptıysak da düzeltelim belirli kısımlarını. Hemen şöyle çalıştırıyorum. Sizde de merhaba dedim. Bunu nasıl cevaplayacağım bilmiyorum. Öğretir misiniz? Ha, şuraya bir tane boşluk atabilirmişiz. Merhabaya sana da selamlar yapsın mesela. Evet. Teşekkürler, sayenizde yeni bir şey öğrendim. Merhaba, nasılsın? Bakın, nasılsını kattığım için e, algılamadı. Çünkü merhabaya okeydi ama nasılsın geldiği zaman şöyle nasılsın diyelim. İyiyim sen desin. Evet, şu anda eğittik. Merhaba diyorum. Bakın none döndü. Neden none döndü? Hemen bakalım. Cevabını bul. Soru veri tabanı diyor. Yakın sonuç bu soru. Burada yaptığımız hatadan ötürü olabilir. Şöyle bir burayı bir değiştireceğim. Buraya ben <laughs> hangi kafaya gerçekten gece saat dört falan ve ben sizin için bu videoyu çekiyorum. Ee, bayağı zorlanıyorum aslında fakat ya bu bunu niye bu kadar çok kez yazmış anlamadım. Hemen şurayı bir düzeltelim bakalım bir saniye. Hemen neden none döndürdüğüne de bakalım.
Evet, şöyle. Yakın sonuç bul, soru sorular. Evet, tamam. Merhaba. Sana da selamlar. Evet, hatalarımızı çözdük. Şu an botumuz çalışıyor gibi. Nasılsın? None. Neden none? Ee, yine veride büyük ihtimalle bir sıkıntı oldu. Şöyle bakalım. Bu benim Türkçe sıkıntıları. Yani bu Türkçe karakter e, sıkıntıları. Bunu size yaşamayacaksınız bunu siz yüksek ihtimalle. Nasılsın yapalım. İyiyim sen desin mesela. Nasılsın? None. Neden none veriyor? Hemen bakalım arkadaşlar. Yine bir yerde sıkıntı mı yaptık? Yakın sonuç bul dedik. Eşleşen varsa tabii ki versin dedik. Onun dışında bakıyorum bakıyorum. Aa yap, şimdi gördüm yaptığımız hatayı. Çok özür diliyorum. Burada e, direktman hani for döngüsünün içerisinden on verdiğim için cevabı bulsa dahi none döndürüyordu. <laughs> Bu burada bir ufak hatamız olmuş. Yani gözden kaçmış. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Açıkçası biraz beynim eridi diyebilirim. Gecenin dediğim gibi beşi yani ve ben sizin için video çekmeye çalışıyorum. Çok garip yani. <laughs> Anlayacağınız bayağı ilginç şeyler yaşıyorum bu gece. Hataları hızlı bir biçimde çözebiliriz aslında. Şöyle nasılsın deyip mesela iyiyim sen ee, şeklinde çözebiliriz. Hataları çözmede bir sıkıntı yok yani. Fakat bunu benzetememesinin bir sebebi de aslında bakınız. Geçeme geçse. Abi biz bunun ee, nasıl cevaplayacağımı bilemiyorum. Gelen sonuç eğer şeyse dedik, değil mi? None ise dedik. Yakın sonuç bul. Soru. Evet. Soru cevaplar soru for. Evet. Soru cevaplardan soruyu getir dedik. Veri tabanındaki sorular dedik. Gelen sonucu aldık. Verilen cevap cevabını bul. Soru veri tabanı dedik. Şurayı tekrar bir gelen sonuç yapalım. Gelen sonucumuza göre none veya şey sahne ona bakacak. Burada bir sıkıntımız olmaması lazım ya. Bir sıkıntımız var mı? Gerçekten hiç emin değilim şu anda. Kafam uçmuş olabilir. <laughs> Ama yani normalde hiçbir sorunumuzun olmaması e, gerekiyor yani. Hemen şurada bakın gelen sonuç varsa şeklinde yaptık. Yeni cevap dedik. Yeni cevabımız geçti ise dedik.
Ee, yeni cevabımızı yazdırdık soru şeklinde, değil mi? Soruların altına yazdırdık. Gayet iyi de formatlamış. Evet, şu anda bir sorun görünmüyor. Bir sorun yine çıkarsa ben bunu GitHub'da fix demiş olurum. Yani şu anda gayet güzel konuşuyor. Eğer e, bir sıkıntı yaşıyor olursanız yine bana bildirin yorumlarda. Ben hemen düzeltirim. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bir tekrardan iptal edeyim. Şöyle bir sorular kısmında şöyle bir boş bırakalım. Ee, <clears throat> tekrardan çalıştırıyorum. Merhaba diyorum. Evet. Selam diyeceksin. Merhaba diyorum. Selam diyor. Nasılsın diyorum hemen. Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Diyeceksin. Nasılsın diyorum. İyiyim, sen nasılsın diyor. Evet. Hatalarını çözdük. Chatbot'umuzu yazdık. Çok da güzel oldu. Çok da iyi çalışıyor. Hatta şu çıkı falan deneyelim. Geç kısmını deneyelim. Dinçer Tekin. Geç. Dinçer Tekin diye soruyorum. Geç diyorum ve çık diyorum. Bakın direkt döngü iptal etti ve bize çıkarttı. Evet, bu bölümlük bu kadar olsun o zaman. Python derslerinin devamı niteliğinde bir video oldu yine. E, pratik yapmış olduk. Difflib'i öğrenmiş olduk aslında. Yakın sonuç bulma e, fonksiyonundan faydalandık. NoSQL JSON bir veri tabanı e, oluşturduk kendimizce. Buna bir veri depoladık. Daha sonrasında verileri eşleştirdik. Ve chatbot aracılığıyla bu verileri işledik aslında. Şuraya da bir boşluk atarsak iyi olur. Evet. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı kesinlikle eksik etmeyin. Sizlerin yorumları çok değerli. Video atamadığım için tekrar özür diliyorum. Bir sonraki videomuz daha da bomba olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.